Mustafa Bey aşağıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki bahçesini her biri kare olan parsellere ayırırken aşağıdaki çitleri kullanacaktır. Yukarıda verilen çitleri parçalanmamak koşuluyla parsellerin ve bahçenin çevresini çitlerle çevirebilmesi için en az kaç çit kullanılması gerekir? Öncelikle bahçenin çevresini en az çiti kullanarak çitlerle çevirelim. En az çiti kullanabilmek için her zaman için en büyük çitten en fazla kullanabilmeliyim. 30 kök 2 metrelik kenar için 7 kök 2'lik çitten 4 tane kullanabilirim en fazla. 4 tane 7 kök 2 28 kök 2 yapar. Geriye de 2 kök 2'lik uzunluk kalır. Onun için de bir tane 2 kök 2'lik çit kullanırım. Dolayısıyla 4 artı 1'den 5 tane çit kullandım. Aynı şekilde karşı kenarda da 5 tane çit kullanırım. 20 kök 2'lik kenar için 7 kök 2'likten en fazla 2 tane kullanabilirim. 2 tane 7 kök 2 14 yaptı. Geriye 6 kök 2'lik kısım kaldı. Onun için de 2 tane 3 kök 2'lik çit kullanırsam olur. 2 artı 2 4 tane bu kenar için, 4 tane bu kenar için çit kullandım. Şimdi kare bölgeler ayıracağız. Dikkat edelim, bize eş karelere ayır demiyor. Onun için dikdörtgenden oluşturabileceğim en büyük karenin bir kenar uzunluğu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kadardır. Yani 20 kök 2'lik bir kare oluşturabilirim ilk önce. Daha sonra burası 10 kök 2 kaldı. Burası 20 kök 2. Burası 20 kök 2. Burası 10 kök 2. 10 kök 2'lik kısımdan da burası 10 kök 2 ise bu kenar, bu uzun kenar 20 kök 2. Burayı da 2'ye bölüp 10 kök 2, 10 kök 2, 10 kök 2 olarak bir kare daha oluştururum. Toplam 3 tane karem oldu. Bu kısmı 10 kök 2'lik kısım için 2 tane çit, bir tane 7 kök 2'lik, bir tane 3 kök 2'lik olmak üzere 2 çit burası için. Aynı şekilde 10 kök 2'lik bu kenar için 2 çit, bir tane 7 kök 2, bir tane 3 kök 2. Aynı şekilde buradan buraya olan kısım için 2 tane çit daha kullanırım. Toplam çit sayıma baktığımda 5 tane burası için kullandım. 5 tane bu kenar için kullandım. 10, 14, 18, 2, 4, 6 tane de iç kısımda var. 18, 6 daha 24 tane çit kullandım. Cevap C.
Soruda bize 4 tane dairenin yarıçap uzunlukları verilmiş. Onları köklü ifadelerden kurtaralım. Şimdi ilk önce turuncuya bakalım. T merkezi olan kök 3, 3 kök 2'ymiş. 3'ü içeri alırsak 9 olur. 9 çarpı 2'den burası kök 18 oldu. Kök 18 dediğimiz sayı baktığımız zaman 16 ile 25 arasında. Yani kök 18 4 ile 5 arasında bir sayı. 4 küsuratlı gibi düşünürsek bir de yanındaki 1'e eklersek buraya. O zaman bunun yarıçapı baktığımız zaman 5 küsuratlı bir şey olacak. 5 gibi düşünebiliriz burayı. Şimdi hemen kırmızı renkli olan merkeze bakalım. O merkezli dairenin yarıçapına bakalım. 20. 20 sayısı da yine 25 ile 16 arasında, yani 4 ile 5 arasında bir sayı. 4 küsuratlı. Bunun yanına 2 eklersek de burası da 6 küsuratlı bir değer olacak yarıçap olarak. Maviye bakacak olursak da mavide de yine şu 2'yi kökün içine alalım. 4 oldu. Çarparsak 60 olur. 60 sayısı da baktığımız zaman 64 ile burası da ne olacak? 49. 49 dediğimiz 7'di. Kök 60 olacak burası. Kök 60 o zaman bu da 8'in karesinden 7 ile 8 arasında bir şey olacak. 10'dan bunu çıkart diyor. Bu yani 7 küsuratlı bir şey olacak. 10'dan bunu çıkartırsak burası 3 küsuratlı bir sayı değeri gelecek mavininki. Sonra sarıya bakalım. Sarı yazalım onu da. N'nin N merkezli olduğunu düşünürsek yarıçapını bulalım. Sarı için hesaplayacağız. Yine 6'yı kökün içerisine yazacak olursak 6'nın karesinden burası 36 gelecek. 36 ile 3'ü çarparsak da burası 108 oldu. Şimdi bu da hangi iki sayı değeri arasında yer alıyor ona bakalım. 100 ile 121 arasında yer alıyor. Yani 10 ile 11 arasında yer alıyor. 10 küsuratlı bir şey olarak düşünürsek ondan da 3'ü çıkartırsak burada burası 7 küsuratlı bir şey kalacak baktığımızda. Hepsinin yarıçaplarını yaklaşık olarak hesaplamış olduk. Şimdi baktığımız zaman sıralama yapalım. Hangisi hangisinden daha büyük oluyor? Burada hangisi en büyük olacak? 7 küsuratlıyla sarı. Sarının yarıçapı daha büyüktür. Sonrasında hangisi gelecek? 6 küsuratlıyla kırmızı büyüktür. Hangisi gelecek sonra? 5 ile turuncu. Son olarak da ne gelecek? Mavi. Bu şekilde büyüklüklerini sıraladım. Şimdi hangisi olabilir diyor. Ona bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Küçük olanların hepsini sarının altına yerleştirirsek sarı en büyük yarıçapa sahip olduğu için hepsini kapatabilir. Yani A seçeneği olabilir üstten bakıldığında. Sonra sarı, kırmızı, turuncu, mavi. Bu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralanabilir. Üstten görünüm bu şekilde bizim sıraladığımız gibi olabilir. B seçeneği de oldu. C'ye bakacak olursak da sarıyı en alta koyarsa sarıyı zaten yukarıdan bakınca görürüz. Kırmızı da büyük olduğu için kırmızıyı da görürüm. Turuncu ile mavi de bunların arasında, yani iki sarı ile kırmızı arasında kalırsa bunların yarıçapları küçük olduğu için zaten gözükmez. C seçeneği de olur. Ama D seçeneğine bakacak olursak sarıyı tabana yazmış. Ama mavi en küçük olduğu için maviyi sarıdan sonra koyduğu zaman maviyi görmememiz gerekiyordu. O yüzden D seçeneği yanlış olur. Doğru cevabımız D seçeneği.
Alanı 118 metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimdeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerinin toplam alanı 34 metrekaredir. Salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından küçüktür. Bu salonun kısa kenarının uzunluğu kök 18 metre olduğuna göre uzun kenarının uzunluğu en fazla kaç metredir? Öncelikle salonun ve odaların toplam alanını bulalım. 118'den 34'ü çıkardığımızda 84 kalıyor. Yani salon artı odaların toplam alanı 84 metrekare. Salonun alanı odaların toplam alanından küçük. Yani salon küçüktür odalar ve salonun alanı aynı zamanda bir tam kare sayı. Ve bir diğer bilgimiz de kısa kenarın uzunluğu kök 18 metre. Burada aksi durum düşürelim. Yani salon ile odalar eğer eşit olsaydı alanları ne olurdu? Salon ile odaların alanları birbirine eşit olsaydı ikisi de 42 42 olurdu 84'ü 2'ye böldüğümüzde. Ama salon odalardan küçük olduğu için salonun alanı 42'den küçük, odaların toplam alanı da 42'den büyük olmak zorunda. Dolayısıyla 42'den küçük en büyük tam kare sayı bulmalıyım ki uzun kenarının uzunluğu en fazla çıksın salon için. 42'den küçük en büyük tam kare sayı 36 olduğu için salonun alanına 36 metrekare deriz. Bir kenar uzunluğu kök 18'de. Alanı biliyorsam, bir kenar uzunluğu biliyorsam diğer kenar uzunluğunu alanı bildiğim kenar uzunluğuna bölerek bulabilirim. Kök 18'i A kök B biçimde yazdığımda 9 çarpı 2'den 3 kök 2'dir. Dolayısıyla 36 bölü 3 kök 2 bana salonun uzun kenarını verecek. 36'yı 3'e böldüğümde 12 bölü kök 2. Paydayı kökten kurtarmak için kendisiyle çarparım. Kök 2 ile genişlettiğimde 12 kök 2 bölü kök 4 yani 2 olur. 12'yi de 2'ye böldüğümde 6 kök 2 metre salonun uzun kenarı olarak bulunur. Cevap B. Kenar uzunlukları 4 kök 5 metre ve 9 kök 5 metre olan bir deponun dikdörtgen biçimdeki soğuk ve sıcak hava depoları dışındaki bölümlerinin toplam alanı 40 metrekaredir. Soğuk hava deposunun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve sıcak hava depolarının alanları toplamından küçüktür. Bu soğuk hava deposunun kısa kenarının uzunluğu kök 32 metre olduğuna göre uzun kenarının uzunluğu en fazla kaç metredir? Öncelikle tüm deponun alanını bulalım. Kenar uzunlukları 4 kök 5 ve 9 kök 5 ise tüm alan 4 kök 5 çarpı 9 kök 5'ten 4 kere 9 36 çarpı kök 25, kök 25 de 5'e eşit. 36 çarpı 5'ten 180 metrekare tüm alan. Daha sonra soğuk ve sıcak hava depolarının toplam alanını bulalım. Bunun için de soğuk ve sıcak hava dışındaki kalan toplam alan 40 metrekare olduğu için 180 metrekareden 40 metrekareyi çıkardığımızda 140 metrekare soğuk ve sıcak hava depolarının toplam alanıdır. Bize verilen bilgiye göre soğuk hava deposunun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayı ve sıcak hava depolarının alanları toplamından küçük. Yani soğuk küçüktür sıcak hava depolarının alanı. Şimdi bu durumda biz aksini düşünelim. Eğer soğuk hava deposuyla sıcak hava depolarının alanları birbirine eşit olsaydı 140'ı 2'ye böldüğümde ikisi de 70, 70 olacaktı. Soğuk hava sıcak hava depolarından daha az ise soğuk hava deposunun alanı 70'ten küçük, sıcak hava depolarının alanı da 70'ten büyük olmalı. Dolayısıyla 70'ten küçük olacak ama uzun kenarın uzunluğu en fazla olması için de 70'ten küçük en büyük tam kare sayı değerini almalı ki uzun kenarın uzunluğu en fazla en büyük değerini alsın. 70'ten küçük en büyük tam kare sayı da 64 olduğuna göre soğuk hava deposunun alanı 64 metrekaredir. Kısa kenar uzunluğunu da biliyorum. Bir dikdörtgenin alanını biliyorsam, bir kenar uzunluğunu biliyorsam diğer kenar uzunluğunu bulmak için de alanı bildiğim kenar uzunluğuna bölerim. 64 bölü kök 32. Kök 32'yi A kök B içinde yazdığımızda 16 çarpı 2'den 4 kök 2'dir. 64 bölü 4 kök 2. 64 ile 4'ü sadeleştirdiğimde 16 bölü kök 2 olur. Paydayı kökten kurtarmak için kök ile genişletirim. Kök 2 ile genişlettiğimde 16 kök 2 bölü kök 4 yani 2. 16'yı da 2'ye böldüğümüzde 8 kök 2 metre uzun kenar olarak bulunur. Cevap B. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun kırmızı boyalı yüzünün alanı 306 birim karedir. Orta kısmın alanı birim kare cinsinden bir tam kare sayı olup tabanlarında yer alan kırmızı boyalı alanların toplamından küçüktür. Bu kutunun üst tabanında AP eşittir PC kök 27 birimdir. Buna göre bu kutunun AD kenarının uzunluğu en az kaç birimdir? AD kenarının uzunluğunun en küçük değerini alması için orta kısmın alanının en büyük değeri alması gerekiyor. Orta kısmın alanı alt taban ve üst tabandaki kırmızı bölgelerin toplam alanından küçük olacak. Bu durumda aksini düşünelim. Eğer bunlar birbirine eşit olsaydı 306'yı 2'ye böldüğümüzde 153 birim kare olurdu.
Küçük olduğu için orta kısmın alanı 153 birim kareden küçük olacak. Üst taban ve alt tabanın toplam alanı da 153 birim kareden büyük olacak. 153'ten küçük en büyük tam kare sayıyı bulmalıyız. 153'ten küçük en büyük tam kare sayı da 144 birim karedir. Dolayısıyla 306'dan 144'ü çıkardığımızda geriye kalan uzunluk üst taban ve alt tabandaki toplam alanı verecek bize. Bu da 162 birim kare. Üst taban ve alt taban birbirine eşit olduğu için 162 birim kareyi de 2'ye böldüğümüzde üst tabandaki kırmızı bölgenin alanını 81 birim kare olarak buluruz. Alanı biliyoruz. AP uzunluğunu biliyoruz. Buranın alanı 81 birim kare. AP uzunluğu kök 27. Yani A çarpı B, A kök B şeklinde yazarsak 9 çarpı 3'ten 3 kök 3 olur. AD'yi bulmak için 81'i 3 kök 3'e bölmemiz gerekiyor. Çünkü dikdörtgenin alanını biliyorsam, bir kenar uzunluğunu biliyorsam diğer kenar uzunluğunu bulmak için alanı kenar uzunluğuna bölerim. 81 bölü 3 kök 3 bana AD uzunluğunu verecek. 81'i 3 ile sadeleştirdiğimde 27 olur. Payda kök 3. Paydayı kökten kurtarmak için kök 3 ile genişletirim. 27 kök 3 bölü kök 9 yani 3 olur. 27 3'e böldüğümüzde 9 kök 3'tür. 9 kök 3 olarak şıklarda yok. 9'u kökün içine aldığımda 81 çarpı 3'ten karekök 243 birim olarak bulunur. Yani cevap A. Kırmızı ve beyaz renkli eşit uzunluktaki tahta parçalar aşağıda belirtilmiştir. Bu iki çubuktan kırmızının uç kısmından kök 3 birim ve beyaz renkli çubuğun yarısı kesiliyor. Kalan parçalar ucuca eklendiğinde 14 kök 3 birim uzunluğunda yeni bir çubuk elde ediliyor. Başlangıçta verilen iki çubuk aşağıda verdiği gibi belirli bir kısmı üst üste gelecek şekilde sabitlenip yere dik konumda yerleştirilerek çocuğun boyu birim cinsinden verilmiştir. Çocuğun boy uzunluğu 12 kök 3 birim olduğuna göre iki çubuğun üst üste gelen kısmının uzunluğu birim cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? İlk durumdaki çubukların uzunlukları birbirine eşitmiş. İkisine de 2x diyelim. Yarısını alacağımız için rasyonel ifade olmasın. Kırmızı çubuğun uç kısmından kök 3 birim kesilirse geriye kalan uzunluk 2x eksi kök 3 olur. Beyaz renkli çubuğun yarısı kesilirse 2x'i 2'ye böldüğümüzde x kalır. Bunları ucuca eklediğimizde toplam uzunluk 14 kök 3 birim oluyormuş. Eksi kök 3'ü karşıya gönderdiğimizde artı kök 3 olur. 2x, x daha 3x eşittir 14 kök 3 artı kök 3'ten 3x eşittir 15 kök 3'tür. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde 3'ler gider. X eşittir 5 kök 3 olarak bulunur.
X 5 kök 3 ise çubukların boyları 2x'ti. Yani 10 kök 3 olarak bulacağız. Bu iki çubuğu, başlangıçtaki iki çubuğu belli bir kısmı üst üste gelecek şekilde dik bir şekilde yerleştirdiğimizde 12 kök 3 birimlik uzunluk oluyor. Normalde biz 10 kök 3, 10 kök 3 bunları ucuca ekleseydik 10 kök 3 artı 10 kök 3 uzunluk 20 kök 3'lük bir uzunluk yapacaktı. 12 kök 3'lük uzunluk yapması için belli bir kısmının üst üste gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla üst üste gelen kısmı bu 20 kök 3'ten çıkardığımız için 12 kök 3 birim uzunluk kalacak. Çünkü üst üste gelen kısımda iki defa aynı uzunluk olduğu için birisini çıkarırız. Dolayısıyla 20 kök 3'ten 12 kök 3'ü çıkardığımızda 8 kök 3 birimlik uzunluk üst üste gelen kısımdır. 8'i de kökün içine aldığımızda 64 çarpı 3'ten karekök 192 birim olarak bulunur. Cevap A. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kutunun içine alanı 9 cm kare olan daire şeklindeki eş tabaklar birbirine ve kutunun kenarlarına bir noktada değecek şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre bu kutunun taban çevresi santimetre cinsinden hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Bir dairenin alanı verilmişse yarıçapını bulabiliriz. Alanı 9 cm kare olan dairenin yarıçapı pi çarpı r kareden pi'miz 3, 3 r kare eşittir 9 ise her iki tarafı 3'e böldüğümüzde r kare eşittir 9 bölü 3'ten 3 olarak bulunur. R'yi bulmak için her iki tarafın karekökünü alırız. Kare kökü götürür. R eşittir kök 3 santimetre olarak bulunur. Yarıçapımız kök 3 santimetre ise kutumuzun taban çevresini bulmak için kenar uzunluklarını bulmamız gerekiyor. Kısa kenar uzunluğu 2 tane çaptır. Yarıçapı kök 3 ise çapı 2 kök 3'tür. Dolayısıyla kısa kenar uzunluğu 2 çarpı 2 kök 3'ten 4 kök 3 santimetre olarak bulunur. Uzun kenarında ise 3 tane çap var. Bir tane çapımız 2 kök 3 ise 3 tanesi 3 çarpı 2 kök 3'ten 6 kök 3 santimetredir. Çevremiz 2 çarpı 6 kök 3 artı 4 kök 3'ten 6 kök 3 4 kök 3 daha 10 kök 3, 2 ile çarptığımızda 20 kök 3 santimetre olarak çevremiz bulunur. Bundan sonra hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu bulmak için istersek kök 3'ün yaklaşık değeri olan 1.7 üzerinden gideriz. Yani 20 çarpı 1.7.
Bu 1.7 yani 1,7 yaklaşık değeridir. Çarptığımızda 34 küsür bir değer alacak. Yani 34 ile 35 arasındadır diyebiliriz. Ya da 20'yi kökün içine alarak yaklaşık değer üzerinden gidebiliriz. 20'yi kökün içine aldığımızda 400 çarpı 3'ten karekök 1200 olur. Karekök 1200 kimle kimin arasında bunu bulmak için 31'in karesi 961 burada olmaz. 32'nin karesi 1024 burada olmaz. 33'ün karesi 1089 burada olmaz. 34'ün karesi 1156. Dolayısıyla 34 ile 35'in arasında olabilir. Cevap D. Kalınlıkları aynı olan kırmızı, sarı ve mavi renkli dikdörtgen çubukların uzunlukları aşağıdaki şekilde belirtilmiştir. Bu çubuklar aşağıda belirtildiği gibi birleştirilerek X, Y, Z ve T uzunluklarının ölçümü yapılmıştır. Buna göre oluşturulan şekillerde ölçülen uzunlukların toplamı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Verilen uzunlukları A kök B biçimde yazalım öncelikle. Karekök 18, 9 çarpı 2'den 3 kök 2, karekök 8, 4 çarpı 2'den 2 kök 2, karekök 2 aynen kalır. X uzunluğunu bulmak için bir tane kırmızı ve bir tane maviyi toplayacağız. Yani 3 kök 2 artı kök 2'den x 4 kök 2 santimetre. Y'yi bulmak için bir tane sarı 2 kök 2, bir tane kırmızı 3 kök 2, bir tane mavi kök 2, 2 kök 2, 3 kök 2 ve kök 2 gizli katsayısı 1. Topladığımızda y 6 kök 2 yapar. Z'yi bulmak için 2 kök 2 sarının uzunluğu, kırmızının uzunluğu 3 kök 2, 3 kök 2'den mavinin uzunluğu olan kök 2'yi yani 1 kök 2'yi çıkardığımızda buranın uzunluğu 2 kök 2 olur. Dolayısıyla Z'nin uzunluğu 2 kök 2 artı 2 kök 2'den 4 kök 2 santimetre olarak bulunur. T'nin uzunluğu burası kök 2, kırmızının uzunluğu 3 kök 2, sarının uzunluğu 2 kök 2 ise arada kalan kısmın uzunluğu 3 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkardığımızda 1 kök 2'dir. T'nin uzunluğu da kök 2 artı kök 2'den 2 kök 2 santimetre olarak bulunur. Dolayısıyla x artı y artı z artı t 6 kök 2, 4 kök 2, 4 kök 2 ve 2 kök 2'nin toplamından 16 kök 2 olarak bulunur. 16'yı kökün içine aldığımızda 256 çarpı 2'den karekök 512 santimetre olarak bulunur. Cevap B.
Soruda bize O ve M merkezli kapsama alanlarını sırasıyla vermiş. Şimdi ilk önce alanlarından hesaplayalım. Zaten dairenin alanı neydi? Hemen onu söyleyeceğiz burada. Alan pi çarpı r'nin karesiydi. Şimdi o zaman ilk önce 1521'e bakalım. Buranın merkezine, yani şuradaki hatta onun yarıçapını OB, O, A, M olarak alırsak, şuradan şöyle yazarsak pi'yi de 3 alın demiş soruda. 3 çarpı r'nin karesi, yani birinciyi hesaplıyoruz. Orası ne olacak? OB uzunluğu olacak. 3'e bölersek OB'nin karesinden OB'nin karesi buradan neye eşit olmuş olacak? 507'ye. Şimdi OB'nin karesi olduğu için her tarafı kök içerisine alalım. Buradan da OB uzunluğunu, yani şekle ait yarıçapı da 13 kök 3 olarak bulmuş oluruz. Şimdi devamında diğerinin alanını hesaplayalım. Diğerinin alanını da 1296 olarak vermiş. Yine pi'yi 3 alırsak bu sefer buranın da yarıçap uzunluğu MA olacak. Bunun karesinden. Yine her tarafı 3'e bölersek MA'nın karesi burada. Burayı da sadeleştirdiğimiz zaman 432 kalır. Yine her tarafı karekök içerisine alırsak gitti. Buradaki yarıçap, yani MA dediğimiz yarıçapı da 432'yi de 12'nin karesi çarpı 3 olarak yazarsak bu da 12 kök 3 olarak bulunmuş oldu. Yarıçap uzunluklarını bulduk. Şimdi devam edelim soruda. Ne diyor? Güçlü alan genişliği, yani AB uzunluğundan bahsediyor. AB uzunluğu neye eşitmiş? M ile A noktası arasındaki uzunluğun. Yani M ile A noktası arasındaki uzunluk zaten ikinci dairenin yarıçapı. Yani şuradaki uzunluktu. Bunun 12 kök 3'ün %25'iymiş. %25 demek 25 bölü 100'dü. O da verilen ifadenin 4'te 1'i demekti. Bunu 1 bölü 4 ile çarparsak buradan AB uzunluğunu tekli sadeleştirme yaparsak kaç bulacağız? 3 kök 3 olarak bulmuş olacağız. Bizden de zaten ne istiyordu? A ile O noktası arasındaki uzaklık. Hemen onu da bulalım. Şimdi buradaki AB mesafesini şöyle maviyle tekrardan gösterdiğimiz şu küçük parçayı sarıyla taralı kısmı ne bulduk? 3 kök 3 bulduk. Ama soru bana diyor ki A ile O arasındaki mesafeyi, yani şurada tırtıklı gösterdiğimiz mesafeye bak. O da zaten belli. Çünkü az önce ben OB'nin yarıçapını, yani oranın tamamını kaç buldum? 13 kök 3 buldum. Ben o zaman OA'yı istiyorsam da tamamından, yani 13 kök 3'ten o sarı olan kısmın uzunluğunu, yani 3 kök 3'ü ne yaparım? Çıkartırım. Buradan da OA uzunluğumuzu 10 kök 3 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B seçeneği.